Her zamanki gibi. Tam vaktinde.
Deden geldiğinde de öyle telefonunla oynamaya devam et. Olur mu benim güzel kızım? Sevgilim, yarın şu Hırvatistan işini halletmen gerek biliyorsun değil mi? Kızların kulağına gitmeden.
Bir yıldır her şeyi ilmek ilmek planladım. Bu saatten sonra o işi bozmaya kimsenin gücü yetmez Nesim.
Sen böyle konuşuyorsun ya, bayılıyorum sana.
Henry, we put 25 million bucks into R&D for this AI project over one year. We have to start producing and make it so fast. If you don't meet our profit goal by the end of this year, I never will be able to explain this to my father.
I get it, Sema. But then, our competitors in the field are so tough. We need to be absolutely spotless in order to stand a chance against them.
Then let's make it spotless, Henry. I am confident that 25 millions should get us there. Babam için hediyeyi aldınız mı?
Evet efendim, aldık.
Saat kaça kadar buradayız anne?
Neden Kayacığım?
Okuldan çocuklarla takılacağız.
Üzgünüm canım ama bugün ailenle takılmak zorundasın.
Öf, saçmalama abi ya. Bugün dedemin doğum günü ya.
Bugün kimsenin başka bir yere gitmek gibi bir planı olamaz. Anlaşıldı mı?
Her sene aynı şey. Sıkılmadın mı şu gerilimi hepimize yaşatmaktan? Hı?
Ne yapayım? Babamın her doğum gününde böyle gergin olurum ben. Organizasyonda bir kusur olacak diye psikolojim alt üst oluyor.
Ebru, sakin. Baban o senin.
Osman Altınordu önce patrondur, sonra baba.
Hiçbir sorun çıkmayacak. Tamam?
Dedem iniyor.